Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bugün attığım bir video vardı ama onu söylemeyeceğim. Sildim onu da. Şimdi YouTube yazıyoruz. Dur. Heh, tamam. O hani nasıl söyleyeyim? Ya zaten yorumlarda kapak var ya. Kapak resmini nasıl yaparız onu gösteriyorum. Zaten sağ üstte bakın şu hareket ettirdiğim yerde değiştirdim ben bugün. Onu da değiştirmek istiyorum. Hoşuma gitmedi. Bazı kanallara baktım, çok güzel. Aa, animasyonlu yazmayı unuttum. Animasyon. Tamam. Hadi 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 hadi. Bas gaza bas gaza bas gaza. Dur. Olmuyormuş. Kandırdılar beni arkadaşlar. Ben de YouTube'dan gördüm, animasyonlu oluyormuş. Ve yıldızlar falan çıkıyor. O kandırma. Onu da size buradan göstermiş oldum. Bunun şerefine bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bakın like istiyorum. Abone istemiyorum. Like. Like. Benim kullandığım bu. Benim kullandığım bu. Şimdi bunu da değiştireceğiz. Zaten değiştirmeyi düşünüyordum. Yukarıda ooo, yalnız bu güzel. Tamam, şöyle ben bir ekran görüntüsünü alayım. Ay dur. Dur, olmadı gene. Yapacağım ben. Ekran görüntüsünü almak arkadaşlar tabletten çok zor. Olmadı gene. Arkadaşlar ekranın görüntüsünü alayım, geliyorum. Arkadaşlar değiştirmek istedim. Onu hakikaten alamıyorum yalnız. Onu da belirteyim, alınmıyor. Abi alınmıyor ya. Ya Minecraft stili. Vallahi yapmışlar Minecraft stili. Hızlı hızlı bakmaya çalışacağım. Error vermiş. Şöyle güzel bir tane yok ki. O bu güzel.
Önce resimlere girdik. Ananın ya çıktı. Dur ben bunu istiyorum ya. Dur buradaydı daha demin. İyi ki tam burada kapatmışım. Aynen. Bakın bu. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Dur şöyle dikey yapayım. Ya da yok yok. Lan. Ekran görüntüsünü al salak tablet. Oy arkadaşlar, ekran görüntüsünü alacağım ben bunu. Geliyorum. Arkadaşlar almayı becerdim. Şöyle. Alınan ekran görüntüsüne gir. Şöyle. Kırp diyor. Aa, yanlış şu görünmüş. Ha zaten kırpınca o gidiyor. Doğru, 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 doğru. Şöyle kırp. Kırptım. Çok güzel. Kaydet yapıyorsunuz. Kaydetti. Sonra bu uygulama. YT Studio. Zaten çok kolay. Şarj almıyor. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Ya unuttum lan ben gene. Yemin ediyorum unuttum. Lan bir saniye. Unuttum. Abi. Heh, tamam bura. Şimdi bu Roblox delisi yazıyor ya. Ona tıklıyorum. Profil fotoğrafı ayarla diyor. Hayır hayır hayır. Aa dur. Lan. Nasıl? Heh. Fotoğraf seç. Ben bunu almıştım. Bir saniye. Dur. Lan ne oluyor bir daha? Aa. Fotoğraf ayarla. Bir fotoğraf çek. Şu. Şu. Kabul et. Fotoğraf ayarlanıyor. Ve geldi. Bakın. Oldu. Ve PUBG'yi de şöyle göstereyim. Arkadaşlar geri geldim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şeyden de kapının açılmasından dolayı değil. Bir şey yapmam gerekti. Onu da sizin görmenizi istemedim. Aniden kapattığım için kusura bakmayın.
PUBG. Resimler diyorsunuz. PUBG'de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bol bol like atın. Görüşürüz. Ve bunu da hak ettik. Bunu da yapın. Ve bir şey daha göstereceğim. Bunu da yapın. Bekleyin. Ve bunu da yapmayı unutma. Görüşürüz. Bye bye.